Merhaba arkadaşlar, BitCoşar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin analizlerini kaçırmak istemiyorsanız, önemli fırsatları ve gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız mutlaka YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Şimdi videoya geçmeden önce bazı hatırlatmalar yapmam gerekiyor. Twitter'da beni takip etmiyorsanız, eski adıyla Twitter, yeni adıyla X platformu. Burada beni takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Çünkü video yetişmiyor hızlıca ve burada direkt anlık paylaşımlar yapıyorum X platformunda. Et İbrahim Coşar elli sekiz'den beni takip edebilirsiniz. Ayrıca burada bir link var, görüyorsunuz. Aynı link burada da var. Bu linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada bütün borsaların indirimli, maksimum indirimli linkleri var. Her yerde bu link referans indirimlerini bulamazsınız. Bilginiz olsun. Bunlar sadece bizim referans linklerimize özel. Buradaki linklerden kayıt olduğunuzda bütün borsalarda maksimum indirim kazanıyorsunuz. Dolayısıyla yeni bir borsaya kayıt olacağınız zaman ilk önce Twitter'a gelin. Bu linke tıklayın. Bu borsa burada var mı ona bakın. Varsa buradan maksimum indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Ayrıca bir de topluluğumuza özel bir Telegram kanalım var. Burada buraya tıklıyorsunuz. Bakın buraya tıkladığınızda kanala katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Telegram'da anlık yine güncellemeler paylaşıyorum. Beni mutlaka Twitter'da ve Telegram'da takip edin. Bu iki yere mutlaka katılın. İlk önce Binance Türkiye'ye kayıt olmayanlar buradan Binance Türkiye'ye kayıt olarak yüzde yirmi komisyon indirimi alabilirler. Daha sonra Binance Global'e kayıt olarak yüzde yirmi komisyon indirimi kazanabilirler. Buraya tıklayıp kayıt olduğunuzda yüz dolar bonusluk hesap bu. Yani bu, bu referans linkine tıklayıp kayıt olmazsanız bu yüz doları da kazanamazsınız. Bilginiz olsun. Binance Global'de şu anda kayıt olanlara yüz dolar bonus var. Bunu kaçırmayın. Ayrıca Binance Global'e direkt kare kod okutarak da kayıt olabilirsiniz. Hani linke tıklamak istemiyorsanız bu kare kodu da ekrandan okutabilirsiniz. Binance Türkiye'ye de aynı şekilde bu kare kodu okutarak yine indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Bitcoin ne yapacak? Şimdi bunu yorumlayacağım size grafik üzerinden. Şimdi Bitcoin'de benim üç farklı senaryom var. Şimdi bunlardan bahsedeceğim zaten detaylı bir şekilde. Fakat bu analiz videosunu çok dikkatli bir şekilde dinleyin. üç farklı senaryo olacağı için biraz karıştırabilirsiniz. O yüzden videoyu da kaydedin hatırlamak için. Zaten ilerleyen günlerde de ben yine açıklamalarda bulunacağım bununla alakalı. Hem Telegram kanalımda hem de X platformundaki hesabımda. E, bu üç farklı senaryom ne? Şimdi onlara geçelim. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in dört saatlik grafiğine baktığımızda birinci senaryom bu. E, boğa flaması formasyonu oluştu. Yani şöyle bakın detaylı bir şekilde şimdi gelelim inceleyelim.
Evet. Şimdi buradan bakın şöyle boğa flaması formasyonu oluştu ve bu formasyonun e, şey fiyat hedefi elli bir bin dolarda. Peki burada neye bakmamız gerekiyor? Şuna bakmamız gerekiyor. Bakın burada bir kırılım gelmiş. Yani boğa flaması formasyonunu kırmış ve üzerinde kapatmış. Ardından bakın bu bir fake bir kırılım da olabilirmiş ama şu anda fake gibi durmuyor. Niye? Çünkü burayı kırmış. Bu trend çizgisini kendisine destek yapmış ve bakın dört saatlik mumlarda yine düşüşler var ve yukarıya çıkacak gibi. Dolayısıyla boğa flaması formasyonunun fiyat hedefi elli bir K'da bulunuyor. Bilginiz olsun. Yani bu senaryoya göre hani direkt bu şekilde gitmeyecek bu. Ee, şöyle olabilir mesela burada. İşte mesela buraya geldi, burayı destek yaptı, sonra buraya geçti, burayı destek yaptı, sonra buraya geçti. Böyle bu şekilde hani gidecektir. Ben sadece fiyat hedefini görün diye böyle düz çektim. Şimdi dolayısıyla birinci senaryomuz şu. Boğa flaması formasyonunda kırılım geldiği için ve bu formasyonun da fiyat hedefi elli bir K olduğu için önümüz güzel ve yukarı, yani elli bir K hedefi bekliyoruz bu formasyona göre. Formasyonlar her zaman çalışmaz ama yüzde yetmiş falan çalışır arkadaşlar. O yüzden bu önemli bir veri. Dolayısıyla biz de sadece hani işkembeyi kübradan atamayız. Ne yapabiliriz? Ancak verileri yorumlayabiliriz. Elimizdeki argümanlara bakabiliriz. Ona göre pozisyonlarımızı alabiliriz. Bilginiz olsun. Şimdi ikinci senaryom da şu arkadaşlar. Bakın şurada fiyat akümüle olmuş. Neresi orası? kırk üç bin beş yüz dolarla şurası arkadaşlar kırk bin beş yüz dolar arasında akümüle olmuş. Burada da bir dikdörtgen formasyonu oluşmuş arkadaşlar. Bu dikdörtgen formasyonuna göre de şöyle bir şey var. Eğer yukarı kırılım gelirse, yani dört saatlik mumlarda yukarı kapanış gelirse, diyelim ki mesela burası neresi? kırk üç bin beş yüz. dört saatlik mumlarda kırk üç bin beş yüz dolar seviyesinin üzerinde kapanış gelirse bunun fiyat hedefi, hedefi ise arkadaşlar kırk altı bin beş yüz dolarda bulunuyor. Eğer aşağı kırılım gelirse, yani kırk bin beş yüz dolar seviyesinin altında bir kırılım gelirse, dört saatlik grafik için konuşuyorum. Bunun da fiyat hedefi otuz sekiz bin dolar görünüyor. Bu formasyonun da bu şekilde iki yönlü fiyat hedefi var. Bu da ikinci senaryo ve ikinci formasyon. Şimdi üçüncü e, senaryoya geleceğim. Ardından en son bunları harmanlayıp toplayacağım. Ardından ona göre hani nerede ne yapmamız gerekiyor onlara geçeceğim.
Evet arkadaşlar, üçüncü senaryoda benim epey bir zamandır yedi Aralık'tan beri sizlere duyurduğum, bahsettiğim bu C M E boşluğu. Ee, bununla da alakalı gerek X platformunda, gerek Binance Secure platformunda, gerek Telegram kanalımda devamlı zaten paylaşım yapıyorum bu boşlukla alakalı. Şimdi C M E boşluğu şöyle bir şey arkadaşlar. Bugüne kadar genellikle dolmuş bir boşluk. Yani yüzde seksen, yüzde doksan doluyor bu boşluk. Dolayısıyla bu oran çok yüksek bir oran. Haliyle bunu görmezden gelemeyiz. Gelemediğimiz için ben zaten epey zamandır üzerinde duruyorum. Çünkü bugüne kadar veriler gösteriyor ki hani bu boşluk neredeyse hep kapanmış. E, dolayısıyla sen bu saatten sonra bu boşluğu yok sayarak hareket edersen e, kusura bakma, o zaman likit olursun, patates de olursun. O yüzden ne yapacağız? Analize, veriye bakacağız. İlla ki haberlere bakacağız ama veriler her zaman burada ağırlık, ağırlıklı. Yani teknik analiz burada her zaman ağırlıklı. Çünkü haberler de hep buna göre yapılıyor aslında. Yani bir şekilde analize uyduruluyor, bir şekilde e, bu grafikler ona uygun çalışıyor, formasyonlar ona uygun tutuyor. Çünkü bunlar böyle olmasaydı adı üstünde zaten formasyon olmazlardı. Formasyon olabilmesi için bir şeyin devamlı, düzenli aynı tepkileri vermesi gerekiyor. O yüzden bu kesinlikle herkesin dikkat etmesi gereken önemli bir husus. Şimdi üçüncü senaryomuzda e, C M E boşluğu. Bakın şurada bir boşluk var arkadaşlar. Ve bu kapanmamış, görüyorsunuz. Hep bu fiyatın üzerinde yukarısında hareket etmiş. Ne kadar da burası mesela? kırk bin beş yüz doların üzerinde. Zaten ikinci senaryodan hatırlayacaksınız. Dikdörtgen formasyonunda orada alt band kırk bin beş yüz dolardı zaten. Burada bakın görüyorsunuz hep akümüle olmuş zaten. Dolayısıyla e, ne olacak? Burada da bakın otuz dokuz bin altı yüz kırk dolar seviyesinde bir boşluk var. Yani bu boşluk bir şekilde kapanır. Ha, bu e, şöyle yapalım, şöyle gösterelim. Belki şu an kapanmaz. Buraya çıkar. Zaten bunu da yine ben analiz yazımda yazdım. Dedim ki kırk beş bin dolar, kırk altı bin dolara çıkar. Ama yine buralara bir şekilde iğne atıp bu boşluğu kapatır, tamam mı? Veyahut da bu, bu şekilde olmaz. İşte direkt buradan böyle gelir kapatır, bilemiyoruz. Ama bu genellikle bugüne kadar kapatmış, tamam mı? Hani bunu görmezden gelmeyin. Mutlaka e, bir şeyiniz burada olsun yani. Pozisyonunuz bu tarafta. Ama şunu da söyleyeyim, yani bu boşluk kapandıktan sonra, yani benim zaten e, yorumum burada şu: bu boşluğun iğne atıp yukarı çıkması lazım. Eğer kırk bin doların altında bir kapanış gelirse sıkıntı, tehlike. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna doğru geliyoruz. Ee, burada şimdi bu elimizdeki üç farklı senaryoyu harmanlayıp buradan nasıl bir yol izlemeliyiz bunu konuşacağım.
Arkadaşlar öncelikle zaten yönümüz yukarı, yani trend yukarı. Dolayısıyla trendin tersine işlem açmayın. Yani nehrin tersine akan bir nehir var. Onun tersine yüzerseniz ne olur? Boğulursunuz. Bu da aynı bunun gibi. Trendin tersine işlem açmayın. Fakat vadeli işlem yapan arkadaşlar burada bu kısa vadeli verdiğim aralıklarda short açabilirler. Önümüz yukarı gibi düşünebilirsiniz. Ama vadeli işlem piyasalarında, kaldıraç piyasalarında hep bu yukarı aşağı olacak. Çünkü burada devamlı likiditeleri patlatıyorlar, stopları temizliyorlar. Dolayısıyla burada buna dikkat etmeniz lazım. O yüzden e, temel manada trendin tersine işlem açmıyoruz. Önümüz, yönümüz yukarı. Ama vadeli işlem yapanlar burada vereceğim işlemlere göre, vereceğim seviyelere göre tabii ki short da açabilirler yani. Burada da dikkat etmeniz gereken kaldıraç kullanmamak. Yüksek kaldıraç çok sıkıntı, uzak durun. Şimdi yönümüz yukarı demiştik. Ben bu arada bu boğa flaması formasyonunun fiyat hedefini bekliyorum arkadaşlar. elli bir K bekliyorum. Yani bir şekilde biz buraya gideceğiz. Belki bu yıl sonu olur on gün içinde. Belki Ocak ayında olur. Belki Şubat, bilemiyorum. Ama yani şu anda bu boğa flaması formasyonunun fiyat hedefi çalışır. Hani bu da muhtemelen bir iki ay sürer. Yani maksimum bir iki ay sürer. Ee, ama bu çalışana kadar neler olacak onları da bir e, gözden geçirelim. Eğer bakın burada bu boğa flaması formasyonu ne zaman bozulur? Fiyat hedefi, ona geliyorum. kırk bin doların altında bir kapanış görürsek, bakın kırk bin doların altında bir günlük kapanış görürsek bu trend tamamen bozulur. Bütün analizler bozulur. Hepsi tersine döner. Trend de tersine döner. Piyasa da tersine döner. O yüzden bu seviye önemli. Dolayısıyla bu seviyenin altında bir kapanış gelmeden, bakın iğne atmak demiyorum. Kapanış arkadaşlar. Kapanış gelecek. Kapanış gelirse trend bozulur. Ama benim burada size söylediğim ne vardı? C M E boşluğu. Buralara iğne atmasını bekliyorum ben. Yani buralarda tutunmasını, buralarda kapanış yapmasını beklemiyorum. Ne yapacak? Çat buraya dokunacak, iğne atacak. Bütün burada biriken likiditeleri hem temizlemiş olacak hem de elli bir K hedefine gidecek. Dolayısıyla sizler burada buna dikkat edeceksiniz. Ne yapacaksınız? kırk bin doların altında bir günlük kapanış veyahut da dört saatlik kapanış gelir ise tehlike arkadaşlar. Bu cepte, bunu masaya koyuyoruz. Ama burada ihtimal verdiğim kırk bin doların üzerinde bu gideceğiz. Yani otuz dokuz bin altı yüz kırka iğne atıp buradaki likiditeleri temizleyip yukarı tekrar döneceğiz. Yani piyasa yukarıda, o yüzden tersine işlem açmayın, lik olursunuz.
Peki işleme nasıl gireceğiz? İşleme de şöyle gireceğiz. Dikdörtgen formasyonuna göre kırk üç bin beş yüz dolar üzerinde bir kapanış gelirse dört saatlikte işleme giriyorum arkadaşlar. Nerede çıkıyorum? kırk altı bin dolarda veya kırk altı bin beş yüz dolarda çıkıyorum. Bunun fiyat hedefi bu. Eğer kırk bin beş yüz doların altında bir dört saatlik kapanış gelirse ne yapıyorum? Buradan işleme giriyorum. otuz sekiz bin dolarda çıkıyorum. Buralara yine iğne atar yukarı gider diye düşünüyorum. Yani aşağısını ben düşünmüyorum şimdilik. Yatırım tavsiyesi değil. Sadece verileri yorumluyorum. Ona göre bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Şimdi ben size video üzerinde bu senaryoların üzerinden geçtim, anlattım ama bunları grafik grafik yine paylaşıp altına yazı yazı da yazıp hem X hesabımda hem de Telegram kanalımda ilerleyen günlerde tekrar paylaşacağım. Çünkü kırılımlar gelecek, gelmeyecek falan filan, orada ben de devreye gireceğim, tekrar paylaşacağım. Hani siz takip edemeseniz bile grafiği en azından benim e, X platformunda ve Telegram kanalımda takip ederseniz, bildirimleri açarsanız haberiniz olmuş olur. Anlamadığınız kısımlar olursa YouTube videomuzun altına da yorum bırakabilirsiniz. YouTube videolarının altındaki açıklama kısmını mutlaka okuyun. Orada detaylı bilgiler de olacak. Bütün linklere de oradan ulaşacaksınız. E, kaçırmayın bu fırsatları arkadaşlar. Önümüz güzel görünüyor. Güzel bir yıl bizi bekliyor diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Kendinize çok iyi bakın. Bir de canlı yayınlara falan da başlamayı düşünüyorum. O yüzden aktif olun, bildirimleri açın. Canlı yayınlarda sohbet ederiz. Aklınıza takılan soruları istediğiniz zaman istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Naçizane yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.